Ben öğrenciyim. Bunu seçtim. Bunu yapacağım. Şimdi ne yaptım? Ortaladım. Sağ, sol, yukarı, aşağı ve yapıştırdım üstte. Ne dedim size? Üstten yapıştırın. Altına karbon kağıdı koyacağız. Çizim yaparken arada bir bakacağız. Olmuş mu olmamış mı? Şimdi karbon kağıdını arkadaşın transferi çok güzel yapmış. Bu Arapça yazıyı da çok güzel yapmış. Yazını, nerede senin yazı? Peki.
Sürünmüyor.
Şimdi her çalıştığımız görseli ne yapıyoruz? Karşımıza alıyoruz. Onun aynısını yapmamız lazım. Burada dikkatle bakacağız. Uca da burada hemen denememizi yapıyoruz. Sonra yavaşça bakın geliyoruz. Kontrol ediyoruz. Şimdi bak burada ne var? Böyle çizgi değil. Ne var orada? Böyle duman gibi var ya. Bak. Görüyor musun? Sanki kara kalem yapmış gibi. Böyle ince çizgi çalışmıyor. Görüyor musun? Buraya bir desen veriyorsun ama o senin yaptığın ince çizgi.
Ayrim bitta qog'ozga rasm chizdim.
Bak şimdi şurayı.
<laughs> Maňa yakma ýazdy.
Ya. Sen kaçıncı
Sakın öyle girdili çıktılı çizgi olmaması lazım.
Nemeni qancha oldu? Derecege sızmadık.
Tamam mı? Onun için ne yapacağız? Düz, düz devam ediyorsunuz. Görüyor musun bak? Yavaş yavaş ve düz gidiyorsun. Bak hiç bastırmıyorsun. Çünkü zaten dokunduğunda yanıyor. Bak şu elifi devam ediyorum ben. Görüyor musunuz? O uzunluk mesafesine göre geldim. Diyelim ki buraya kadar çizdim. Sonra alt eğimine doğru bak şöyle hafif dönüyorum. Siz çünkü kalemle çizdiğiniz için o şekilde üstünden geçeceksiniz. Bakın bu şekilde çalıştım. Neden bu şekilde çalıştık? İçeriden çalışıyoruz kenarı çizdiğimizde. Şimdi diğer tarafa gidiyorum. Dikkatle bakın. Bu tarafı net. Görüyor musun? Ne kadar net beyaz. Ama bu tarafı sararıyor. Neden? Tel ısınıyor ya. Tel ısındığı için bu tarafı sarartır. Ben bunu buradan çizsem burası sararacak. Ama ben buranın net olmasını istiyorum. Onun için hep çalışacağın şeyleri içten. Şimdi Elif'in diğer tarafını çalışacağım. Bakın. Diğer tarafını çalışırken de burada. Şurada yapacaksın. Mesela ayın eğimini yapacaksın ya. Bak böyle döndüğünde.
Nima?